Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz ve ayrıca da <clears throat> yeni açtığımız kanalın ilk videosunu atıyoruz. Hemen videoya başlayalım arkadaşlar. İlk önce kutularımızı açacağız. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bir like atarsanız da çok sevinirim. Arkadaşlar yavru ejderha ile silahşör çıktı. Çok iyi. Bakın arkadaşlar. Şimdi karakteri yükseltelim. Evet. Şunu yükselteyim. Oklar. Birazcık goblin minyonlarımı yükseltelim. Okçular. Evet. Okçuları da yükselttik arkadaşlar. Şimdi aa level atladık bu arada. Arkadaşlar şimdi bir maç atacağız. Hemen maça girdik. Sıra son aşamada. Evet arkadaşlar, sıra son aşamada. İlk önce elimizi yolluyoruz. Arkasından minyonlar. Arkadaşlar şimdi okçular yollanacak arkadaşlar. Okçuları yollayacağım. Evet, bombacı var. Sırada silahşörü atacağım arkadaşlar. Silahşör daha iyi çünkü. Şuraya koyayım. Vursun silahşör onlara. Aha arkadaşlar yavru <clears throat> yavru ejderha koyacağım arkadaşlar. Evet, yavru ejderhamızı koyduk. Ah. Arkadaşlar. Şövalye geldi. Şövalyeyi attık. Bu arada bir kule yıkıldı. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Minyonları şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, vur, vur, vur. Oldu. Öldürdük orayı. Arkadaşlar bir dev yollayacağım. Orası için. Önce. Ya da dev önce şöyle silahşör atayım. Silahşör. Attım arkadaşlar silahşörü. Şimdi sıra devde. Biz deve atana kadar. Aa. Arkadaşlar. Burası daha iyi. Yavru ejderha atayım. Yavru ejderha. Şuraya. Evet, bir kuleyi daha aldık arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle atayım şuraya. Arkadaşlar şimdi en sevdiğim an iki kat iksire geldik arkadaşlar. Şimdi istediğimiz her şeyi atabileceğiz. Burayı ben bu iksir türünü en çok sevdiğim yer burası. Aa, aldık.
İlk maçı aldık arkadaşlar. Çok iyi geçti. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar. Aa, yeni animasyon. Biz bundan ilgilenmeyelim. Başladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeri arenaya ulaştı. Sandık hızlandırma. Oo, tamam. Şuradan ödülü alalım. İlk ödül beş yüz altın. Evet arkadaşlar, maçlar atmaya devam edelim. Arkadaşlar umarım hızlı bitiririz. Evet arkadaşlar, maç başladı. Adamın adı Karma'ymış. İyi. Karmaları severim. Şuradan yavru ejderimi yollayayım. Ejderimi Ejderimizi yolladık. Şövalye atıyoruz. Evet arkadaşlar, okçu atacağım. Okçuyu da şuraya. Bir kule alabilir miyiz? Acaba bir kuleyi alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Aa, ok. Oklar. Evet oklar. Arkadaşlar ben dev atacağım. İksir bekliyorum. Arkadaşlar devimizi attık. Şimdi yavru ejder atacağım yanına. Yavru ejder de altı levelmiş. Severim yani. Evet arkadaşlar, bir kuleyi aldık. Çok iyi gidiyoruz. Silahçı attım. Evet arkadaşlar, şimdi şövalye atacağım. Şövalye için iksir biriktiriyorum derken attım. Şövalyemi arkadaşlar. Milyoner, milyonlar atayım bari. Evet. Arkadaşlar ben de atacağım. Tekrardan. Dev çok işime yarıyor. Bu arada tam dev atacaktık de kuleyi aldık arkadaşlar. Çok iyi geçti. Artı otuz kupa. Evet. İlerliyoruz arkadaşlar. Bir maç daha atıp videoyu bitirmek istiyorum. Ve maça girdim. Maçtayız şu an arkadaşlar. Hemen ifade atayım.
Arkadaşlar bu arada çok oynayacağız bunu. Bence iyi geçer. Umarım iyi gider. Silahşör atayım bari. Bizim silahşör öldürür belki onları. Arkadaşlar bu arada öldüremiyoruz. Şuraya şövalye atayım. Evet, şövalyemiz diğer şövalyeyi aldı da onlar da bizim şövalyeyi alacaklar. Okçu atalım arkadaşlar. Bizim okçular onların hiçbirisini halledemedi. Ok atalım. Beğeniyorum ok atmayı. Çok işime yarıyor arkadaşlar ok. Şimdi yavru ejderha atayım. Hı. Umarım kazanırız arkadaşlar. Evet. Yavru ejderha. Yanına silahşör yollayayım bari. Silahşör atayım da devi alalım arkadaşlar. Dev bizim kuleye çok hasar verecek. Aldık arkadaşlar devi. Şimdi biz dev atalım bakalım. Onlar bir şey yapabilecek mi? Evet arkadaşlar. Gidiyoruz iyice. Çok gidiyor arkadaşlar maçımız. Derken silahşörümüz öldü. Şövalye atıyoruz. Aa arkadaşlar. Biz topu atalım en iyisi. En iyisi alev topu atalım. Derken oklar. Ben okları attım derken yemedim. Arkadaşlar silahşör atalım. Ya da yavru. Kafam karıştı arkadaşlar. Aha arkadaşlar. Bu an çok iyi. Bu anı çok seviyorum arkadaşlar. Şuraya dev alayım abi. Gitmişken. Şövalye alayım. Arkadaşlar. Alamıyoruz bu arada. Arkadaşlar. Yavru ejderi de atalım. Umarım alırız. İki yavru ejderhamız var. Silah atayım. Arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Alacağız gibi. Ve aldık. Çok iyi geçti bu maç ama arkadaşlar. Acayip iyiydi arkadaşlar. Altın sandık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar altın sandık kazandık. Arkadaşlar bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.